Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte artık arka planı değiştirilmiş bir şekilde ve hafiften değişik konseptle değil ama biraz daha olsa diksiyonumu düzeltecek şekilde ve bunun yanında biraz daha kaliteli içerikler çıkartmayı düşünüyorum. Artık biraz daha hani kendimden bir şeyler paylaşarak videoları anlatacağım size. Mesela telefondan bahsediyorum. Bunun yanında hani kendimden de bir şeyler katarak sadece düz olarak anlatmak istemiyorum. Bu şekilde önünüze içerikler çıkarmaya çalışacağım. Şimdi videonun kapağında gördüğünüz gibi bence hangi telefonlar hala alınır, bunları konuşacağız. Öncelikle kısaca bir telefondan bahsetmek istiyorum. Burada bir tane model var, Reeder P on üç Blue. bin sekiz yüz T L bantlarına satılıyor. Kesinlikle ve kesinlikle bu telefonu almayın. Evet ucuz ama gerçekten özellikleri çok çok kötü. İkinci el kısmında bu telefonun gerçekten daha iyilerini bulabilirsiniz. Kesinlikle Reeder P on üç Blue Plus iki bin yirmi iki diye geçen bu modeli almayın. Yani alırsanız da kesinlikle kendinize yazık etmiş olursunuz. Bunun dışında ilk telefonumuzdan başlamak istiyorum. Şimdi ilk telefon kısmında kesinlikle Redmi Note sekizi tercih etmenizi öneriyorum. Peki neden? Çünkü eski bir telefon olmasına rağmen özellikleri hala güncel ve kendinden pahalı telefonlardan kesinlikle uygun özellikleri var. Şu an üç bin sekiz yüz T L bantlarında Redmi Note sekizi bulabiliyorsunuz. Ekranımız I P S L C D artı olarak altmış hertz'i destekliyor. Çok çok kaliteli bir ekranı bulunmuyor. Bataryası dört bin miliamperlik bataryayla on sekiz wattla birlikte şarj olabiliyor. Bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Şarj olma süresi de yine sol tarafta yazıyor. Kamera kısmında en güzel kısmı bir bölü beş inçlik bir sensörü bulunuyor. kırk sekiz megapiksel değerinde bir ana kamerası bulunuyor ve artı olarak A C E desteği de bünyesinde bulunuyor. Kendinden pahalı telefonlar dediğim gibi maalesef ki bu özellikler bulunmuyor. Redmi Note sekizi bu yönde seçebilirsiniz. Ön kamerası da yine başarılı. Kendi segmentine göre çok çok hani bir şey beklemeyin arka ve ön kameradan ama kesinlikle vereceğiniz fiyata rağmen güzel bir performans vereceğini belirtebilirim. İşlemcimiz Snapdragon altı yüz altmış beş modeli ve gerçekten hani orta segmentin altı bir işlemci için güzel bir işlemci. Antutu V dokuz puanımıza da baktığımız zaman iki yüz on binlik bir puanı bulunuyor. Yani performans kısmında kesinlikle yine fiyatına rağmen güzel özellikleri önünüze sunacaktır. Artı olarak beş G desteği bulunmuyor. dört buçuk G desteğiyle birlikte geliyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi beş olarak geliyor. N F C desteği bulunmuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında sadece suya, sıçramalara karşı bir dayanıklılığı bulunurken bunun yanında ses kısmında mono hoparlörü bulunuyor. üç buçuk milimetrelik jack girişi de bulunurken parmak izi okuyucusu arka tarafta bulunuyor. Dış tasarımda ise arka kapağımız cam ve gerçekten çok güzel bir hissiyatı var. Yan taraflar ise burada plastik olarak geliyor. Ve son olarak yüz doksan gramlık ağırlık, sekiz nokta otuz beş milimlik ise bir kalınlığı bulunuyor. Genel olarak telefon üç bin sekiz yüz T L bantlarını kesinlikle hak eden bir telefon. Yani eğer ki bu fiyat bantlarına sıfır bir telefon alıyorsunuz, Redmi Note sekiz sizin bir süper kahramanınız olarak karşınıza çıkabilir. Şimdi ikinci telefonumuza geçelim. Redmi Note on S. Redmi Note on S'e baktığımız zaman beş bin sekiz yüz T L bantlarında yine bu telefonu bulabiliyorsunuz. Ekran kısmından direkt başlamak gerekirse Burada AMOLED ekran ve altmış hertzlik bir ekranla birlikte geliyor. Genel olarak ekran kalitesi güzel ama akıcılığı aynı Redmi Note sekizde olduğu gibi maalesef ki altmış hertzle birlikte geliyor ve fazla akıcı bir ekranı bulunmuyor. Yine devam ettiğimiz zaman sürekli açık ekran destekleri gibi özellikler zaten burada yazıyor. Genel olarak bence ekranı kaliteli. Kamera kısmına geçmeden önce batarya kısmına geçtiğimiz zaman beş bin miliamperlik bataryasını otuz üç wattla birlikte şarj edebiliyorsunuz. Bataryası bir günü çok rahat bir şekilde kurtarabiliyor ve şarj olarak da bir bir buçuk saat içerisinde telefonumuz şarj olabiliyor. Yine kesin şarj olma süresini de buraya yazıyorum. Buradan yine devam ettiğimiz zaman kamera kısmında altmış dört megapiksel değerinde ve E I S destekleyen bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Redmi Note sekizin arka kamera sensöründen biraz daha iyi. Bunun dışında ikinci, üçüncü ve dördüncü kamera sensörleri Redmi Note sekizde olduğu gibi neredeyse aynı benzer kaliteye sahipler. Arasında çok çok büyük farklar bulunmuyor. Ön kamera kısmına geçtiğimiz zaman Redmi Note sekizden bir tık iyi. Yani arasında çok çok büyük bir fark bulunmuyor ve ön kamerada sadece bir artısı E I S desteği bulunuyor. E I S desteği sayesinde ön kamerada çektiğiniz videolarda titreşimsiz videolar hafiften alabiliyorsunuz. Yonga kısmına geçtiğimiz zaman Helio G doksan beş işlemcisiyle birlikte geliyor. Antutu puanına baktığımız zaman burada üç yüz yetmiş binlik bir puanlara ulaşan puanlara sahip. Bu da P U B G gibi oyunlarda yüksek kare hızlarında otuz kırk alırken orta yerlerde ise altmış kareyi almanıza sebep olacaktır. Tabi bunlar kendisiyle birlikte gelmiyor. G F X Tool gibi programlarla birlikte bu F P S değerlerini telefonlardan alabilirsiniz. Genel olarak da düşük ayarlarda yine elli F P S verecektir. Orta ayarlarda ise otuz F P S desteğini kendisi otomatik olarak veriyor. Ve U F S iki nokta iki depolama biçimi sayesinde telefon gerçekten ileriye yönelik donma ve kasma fazla yapmayacaktır. Bunun dışında beş G desteği bulunmuyor. Wi-Fi desteği, Wi-Fi beş, N F C desteği de bünyesinde bulunuyor. Hoparlör kısmında çift hoparlörü var ve gerçekten çok kaliteli üç buçuk milimetrelik jack girişi bünyesinde bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında her birinde de sertifikası bulunurken telefonunuzun parmak izi yan tarafta bulunuyor ve hızlı çalışıyor. Artı olarak arka tarafına geldiğimiz zaman burada maalesef ki plastik olarak geliyor. Yan taraflarda yine plastik olarak karşımıza çıkıyor. Ağırlık olarak yüz yetmiş sekiz gramlık bir ağırlığı, artı olarak sekiz nokta üç milimlik ise bir kalınlığı bulunuyor. Genel olarak Redmi Note on S'de kesinlikle fiyatını hak eden bir telefon. Tek eksisi bana göre burada ekranı doksan hertz ya da yüz yirmi hertz olsaydı gerçekten tadından yenmezdi. Bunun için de bazı özellikler yine iyileşiyor. Redmi Note on bir Pro'ya da geçebilirsiniz. Redmi Note on bir Pro'nun fiyatına baktığımız zaman yedi bin iki yüz T L bantlarında. Burada ekranımız yüz yirmi hertz oluyor, kamerası yüz sekiz megapiksel oluyor, bataryası altmış yedi watt oluyor. Bunun dışında bazı özellikler yine iyileşiyor. Tasarımı yine güzelleşiyor ama beş G desteği falan vesaire yine bulunmuyor. Ama Redmi Note on bir Pro'da geçilebilecek bir telefon olduğunu belirtebilirim. A C desteği yerine O I S istiyorsanız eski bir telefonun fiyatı yavaştan düşmeye başladı. Eğer ki A elli ikinin fiyatı yedi bin T L bantlarına kadar düşerse, şu an yedi bin beş yüz T L bantlarında, eğer ki düşerse alınabilir. Gerçekten o da kaliteli bir telefon. Yani özellikle son zamanlarda fiyatı çok artmıştı ama şu an fiyatı gerçekten çok fazla düşmeye başladı. Şimdi burada listemde bir tane Redmi Note on bir Pro var, bir de A elli iki var. Aslında her birini size anlatmak istemiyorum ama genel olarak şunu söyleyeceğim. Yani A elli ikinin fiyatı Redmi Note on bir Pro'nun fiyatına ulaşırsa A elli ikiyi kesinlikle tercih edin burada. Çünkü özellik olarak A elli iki ne kadar eski de üretilse de kesinlikle öne geçiyor. A elli ikinin tek kusuru arka tarafın plastik olması ve biraz hafiften kalitesiz bir plastik ama dış tasarım olarak olsun, Ekran konusunda olsun, ekran konusunda yine kaliteli ve doksan hertzlik bir ekranı bulunuyor. Note on bir Pro'da ise yüz yirmi hertz'ti. Note on bir Pro kesinlikle öne geçiyor. altmış yedi Watt'la birlikte geliyor. Ama burada A elli ikiye geçtiğimiz zaman buradaki kapasite azalıyor ve yirmi beş watt'lık güçle şarj oluyor. Genel olarak Note on bir Pro'nun bataryası kesinlikle iyi. Kamera kısmına da geçtiğimiz zaman burada kamera kısmında bence hem kalite olarak hem de titreşimleri engelleme konusunda olarak A elli iki bence kesinlikle kazanıyor. Yani Note on bir Pro'nun da iyi ama maalesef ki Note on bir Pro'da bin seksen p'de otuz F P S olmasıyla da birlikte biraz kendini geriye çekiyor. Burada A elli iki kesinlikle öne geçiyor kamera kısmında. Ön kamera kısmında yine A elli iki öne geçiyor. Yani benim kamera kısmında kesinlikle tercihim A elli iki. İşlemci desteklerinde Note on bir Pro'da G doksan altı işlemcisi bulunuyor. A elli ikide ise Snapdragon yedi yüz yirmi G bulunuyor. Burada yedi yüz yirmi G biraz daha iyi. Note on bir Pro'nun işlemcisi üç yüz yirmi beş bin puan alırken burada A elli ikiye geçtiğimiz zaman A elli ikinin işlemcisi üç yüz elli bin puanlara kadar çıkabiliyor. Zaten arasındaki performans farkını anlayabilirsiniz. Artı olarak beş G desteği hiçbirisinde bulunmuyor. Wi-Fi destekleri, Wi-Fi beş ve N F C destekleri de bünyesinde bulunuyor. Yine devam ettiğimiz zaman kesinlikle hoparlör kısmında Note on bir Pro biraz daha iyi. üç buçuk milimetrelik jack girişi her birisinde bulunurken I P X ve I P beş X koruma sertifikaları ile birlikte sudan ve tozdan hiçbir telefonda da korkmanıza gerek kalmıyor. Parmak izi okuyucuları A elli ikide ekranın içinden, fakat Note on bir Pro'da yan tarafta yapılıyor. Benim tercihim kesinlikle ekranın içinden olması. Yine arka taraflara vesaire geçtiğimiz zaman da Note on bir Pro'nun arka tarafı cam olarak geliyor ama A elli ikide maalesef ki plastik olarak geliyor. Yan taraflar her birinde de plastik. Yani genel olarak bence yani benim elimde bir tanesinde Redmi Note on bir Pro, bir tanesinde A elli iki var. Yani fiyatları da aynı olacak. Kesinlikle A elli ikiyi tercih ederdim. Yine devam edelim. on bin T L bantlarına bir telefon alacaksam S yirmi Fan Edition alabilirdim. Burada ekran kısmında yüz yirmi hertzlik ve AMOLED bir ekranla birlikte geliyor ve gerçekten ekran kalitesinde güzel olduğunu belirtebilirim. Burada iki bin T L fazladan verip S yirmi bir beş G'de alınabilir. Hatta S yirmi bir beş G'yi de daha fazla önereceğim size. S yirmi Fan Edition tam fiyat performans ama S yirmi bir beş G burada kamera dışında S yirmi Fan Edition'ın bir tık üstü özelliklerle birlikte geliyor. Neyse hemen anlatacağım. Ayrıca S yirmi bir beş G, S yirmi Fan Edition'ın ekranından biraz daha kaliteli, akıcılık olarak neredeyse aynılar. Burada batarya kısmına geçtiğimiz zaman S yirmi F'de dört bin beş yüz miliamperlik batarya bulunurken S yirmi bir beş G'de ise burada dört bin miliamperlik bataryası bulunuyor. Her biri de yirmi beş wattla şarj olabiliyor. Artı olarak S yirmi Fan Edition biraz daha fazla size telefon kullanma hakkı sunuyor. Gün olarak da her biri de ortalama bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ama S yirmi Fan Edition'da biraz daha rahat kullanıyorsunuz telefonu. Kamera kısımlarına baktığımız zaman birinci kamera kısmında O I S destekli ve gerçekten kaliteli bir sensörle birlikte giriyorlar ve her birinin kalitesi de neredeyse aynı. Yine devam ettiğimiz zaman ikinci kamera kısmında biraz kaliteli geniş açıyla birlikte gelirken üçüncü kamera kısmında otuz x zoom yapıyor her biri de. otuz x zoom'u bence S yirmi bir beş G kesinlikle biraz daha iyi yapıyor. Ön taraflara geçtiğimiz zaman S yirmi bir beş G biraz daha önde. Bunun dışında sekiz K'da videoları S yirmi bir beş G çekebilirken dört K'da videoları S yirmi Fan Edition çekebiliyor. Yani genel olarak kamera kısmı neredeyse aynılar ama bazı yönlerde öne geçiyorlar. Ana kameraya bakacaksak her biri aynı. Üçüncü kamera kısımlarında S yirmi bir beş G öne geçiyor. Ön kameradan da hafiften de olsa S yirmi bir beş G yine öne geçiyor. Ama kesinlikle fiyat performans olarak S yirmi Fan Edition'da işinizi görecektir. Yonga kısımlarına da geçtiğimiz zaman Yonga kısımlarında S yirmi Fan Edition'da Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi bulunuyor. Burada S yirmi bir beş G geçtiğimiz zaman ise Samsung Exynos iki bin yüz işlemcisi bulunuyor. Her biri de gerçekten güzel işlemciler. P U B G gibi oyunlarda en yüksek kare hızlarında, en yüksek grafiklerde oyunlarınızı çok rahat bir şekilde açabilecektir. Bunun dışında ileriye yönelik ve şu an kullanımda kesinlikle fazla donma ve kasma yapmayacaklardır. Devam ettiğimiz zaman burada Antutu V dokuz puanlarına baktığımız zaman S yirmi Fan Edition'da altı yüz kırk binlik bir puan bulunurken S yirmi bir beş G geçtiğimiz zaman yedi yüz kırk bin bir puana sahip. Arasında yüz binlik bir puan farkı bulunuyor. Buna değer mi? Evet değebilir ama dediğim gibi burada S yirmi bir beş G alma sebebiniz dış tasarım olabilir ve beş G desteği olabilir. Bunun dışında aralarında zaten çok çok fazla bir fark bulunmuyor. Bir de ekran kalitesi olabilir. Eksi yönleri de dediğim gibi batarya kısmında biraz daha olsa geride geliyor. Bunun dışında N F C desteği her birinde bulunuyor. beş G desteği S yirmi Fan Edition'da bulunmuyor. S yirmi bir beş G'de bulunuyor. Yine devam ettiğimiz zaman ses kısmında her biri de gerçekten çok çok iyi. üç buçuk milimetrelik jack girişleri bulunmuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılıkları yine bulunurken parmak izi okuyucuları ise ekranın içinde bulunuyor. Bu da gerçekten benim tercih edebileceğim bir yöntem olduğunu belirtebilirim. Genel olarak telefonlar bu şekildeydi. Yani şu ana kadar on bin T L bantlarında ve on iki bin T L bantlarına alabileceğiniz telefonlar bu şekildeydi. S yirmi bir beş G'nin fiyatı ayrıca on iki bin ile on üç bin arasında değişiyor. Bunu da belirteyim. Şimdi burada en mantıklı telefonlardan bir tanesi hangisi diyor sorarsanız kesinlikle S yirmi Fan Edition on bin T L bantlarına gerçekten çok çok güzel özellikler sunuyor. Yani burada fiyat bütçenizi biraz aşabilirseniz S yirmi Fan Edition'a geçebilirsiniz. Şimdi gelin Apple tarafına geçelim. Apple tarafında eğer ki bir Apple telefon sıfır alacaksanız ilk tercihiniz iPhone on bir olsun ama özellikleri ekran kısmında özellikle fazla iyi değil. Kamerası da yine güzel ama hani iPhone on üç kadar çok çok iyi bir kaliteli kamera beklemeyin. Genel olarak günü çok rahat bir şekilde kurtarıyor bataryası, kamerası çok iyi. Ekran kısmı dediğim gibi çok çok iyi değil. Yani I P S L C D yedi yüz yirmi p altmış hertzlik bir ekranla geliyor. Bunun dışında kalite olarak ve akıcılık olarak bence güzel değil. dört buçuk G desteği de bünyesinde bulunuyor iPhone on birin. Genel olarak diğer özellikleri de gerçekten güzel diyebilirim. Ama gerçekten negatif kısımları biraz kendinden beni soğutuyor. Ama illaki güzel bir Apple telefon istiyorum diyorsanız ekranın yüz yirmi hertz olması sizin için sorun değilse benim burada tercihim yani sıfır olarak alabileceğim iPhone'lardan bir tanesi iPhone on üç. iPhone on üçün fiyatına da baktığımız zaman yirmi üç bin T L bantlarında eğer ki bir Apple telefon almayı da düşünüyorsanız iPhone on üç alabilirsiniz. iPhone on dört'e hiç geçmeyin çünkü iPhone on üç ile on dört arasında bir fark yok. Ama Pro modelini isterseniz tabii ki de alabilirsiniz. Para sizin burada. Ama Pro modeli de gerçekten çok çok pahalı. Almadan önce bir iki kere düşünün, ondan sonra alın bence. Ama En üst noktada iPhone on üç alırdım. Bunun dışında başka telefonlara fazla bakmazdım. Yani genel olarak tercihlerim bu şekildeydi. Ve son olarak kapanış yapmadan önce iPhone on üçün tek eksi özelliği bana göre burada ekranın altmış hertz olması, kalite, batarya olarak, kamera olarak, ön kamera olarak, diğer koşullardaki ses performansı vesaire her şey neredeyse tam donanımlı olarak geliyor. O yüzden dolayı hani altmış hertz olması biraz sıkıntı. altmış hertz dışında yüz yirmi hertz bir iPhone istiyorsanız da eğer ki durumunuz iyiyse bence on üç Pro alınır. Her neyse dostlar, video bu şekildeydi. Ben olsam bu telefonları tercih ederdim. Sıfırdan en düşük fiyatlardan başlayıp en yüksek fiyatlara kadar çıktık. Her bütçeden önermeye çalıştım. Şimdi videoyu kapatacağım ama buraya da kendimden bir şeyler eklemek istiyorum. Son zamanlarda biraz kilo aldım. Çok fazla spor yapıp çok fazla yiyordum. Ve gerçekten hani yanaklardan falan almaya başladım ve yeni aldığım lensle bunu biraz daha fark ettim. Bazen videolarda yorgun olabilirim. Kusura bakmayın. Çünkü biraz diyete gireceğim ve sporla birlikte bunu yapacağım. Tabii ki de proteini vesaire eksik etmeyeceğim ama illa kas kaybı da olacak yağ kütlesinin yanında. Umarım fazla yorulmam. Çünkü gerçekten yorucu bir süreç olacak. Hem okul var, hem spor var, hem YouTube var. Üzerine YouTube'un yanına shortslar eklendi. Kısa videolar da paylaşmaya başladım. Ve yine diyet de eklenecek. Biraz halsiz olacağım falan vesaire. Yani biraz zor olacak. Hatta bazen o kadar çok yorgun oluyorum ki spora gitmek için sırf kafein alıyorum. Kafein kapsülleri var. altı yüz miligram kafein alıyorum. Bu da gerçekten çok çok yüksek bir değer. Yani direkt psikolojik olarak bile yıpranıyorsunuz o an. Hatta biraz mutlu ediyor sizi o psikolojik bozukluk. Ama genellikle kafeinle vesaire idare etmeye çalışıyorum. Neyse dostlar, dediğim gibi video bu şekildeydi. Benim, benim hayatım yine devam edecek arka planda. Siz sadece videoları izlemeye devam edeceksiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.